Selamlar dostlar. Bu haftaki çalışmamızda derin sular başlığı altındaki konuyu aslında inceleyeceğiz birlikte. Luka 5. bölüme baktığımızda 1-11 ayetleri arasında balıkçılarla Efendimiz Mesih İsa'nın diyaloğunu görüyoruz aslında. Tabii ki yorgun balıkçılar bütün gece balıkta kalmışlar. Fakat yeterince belki de hiç balık bulamadan geri dönmüşlerdi. Bütün karanlık, soğuk bir akşamın sabahında artık ağlarıyla meşguldüler ve o sırada Efendimiz Mesih İsa'nın sahile geldiği orada anlatılıyor ve ilginç olan iki tekneden bir tanesini, yani Simun'un, Simun işiten demek, Petrus daha sonra kaya adını alan, yani sağlamlığı, kavi, sağlam olması anlamında bir ifade olan Petrus adını alan Simun, işiten. Bakın bu isimlerde bile bir anlam var aslında. Yani işiten olduğu için belki de Mesih İsa onun teknesine gidiyor. Bu iki tekneden bir tanesi. Tabii ki teknenin simgelediği, daha doğrusu mecaz anlamı aynı zamanda dünya demek. Bunu özellikle biraz Hristiyan mistiklerine baktığımızda algılıyoruz. Yani Simon'un dünyasına ya da Simon'un teknesine biniyor ve Simon'un teknesinde öğretmeye başlıyor sahilde olan kişilere. Muhtemelen balıkçılara sesleniyor ve sonra da Simon'un teknesindekilere açılmalarını söylüyor. Efendimiz Mesih İsa'nın bu söylemi ilginç bir söylem çünkü gün doğmuş vaziyette, artık bu saatte balık tutulması bir anlamda olacak bir şey değil. Çünkü gece sabaha karşı esas o bereketli balıklara ulaşıyorlar. Ve bir de tabii burada enteresan bir nokta, o kadar derin sularda balık avlamaları pek alışılmış bir şey değil. Biraz daha sığ sularda balık avlıyorlar. Oysa İsa Mesih derin sulara doğru gitmelerini istiyor. Burada aslında ilginç olan şey yetersizlik hissiyle başlayan bir anlatım var. Burada yani bütün gece efendim yani biz uğraştık ama balık tutamadık. İlginç olan bir şey biliyorsunuz Yeşaya'da Yüceler yücesi Yeşaya'ya göründüğü ya da onunla bir bağ kurduğu zaman ben kimim ki diyor. Yani kendinin nedenle aciz olduğunu fark ediyor ve Pavlus'un da bazı söylemleri arasında şunu görüyoruz. Diyor ki ben havarilerin, dostların yani Mesih'in arkadaşlarının en küçüğüyüm şeklinde bir kendinde bir kendini alçaltmayla birlikte bir yetersizlik, yani muhteşemliğe yetememe tarzında bir yaklaşımla kendini ifade ediyor. Burada da Petrus'un yani Simon'un ifadesi bütün gece çabaladık ama bir türlü yakalayamadık şeklinde bir yetersizlik. Şimdi tabii ki yetersizlik kötü bir şey. Bizde yani bugüne de hitap eden bir anlatım burada aslında hepimize hitap eden, yani Mesih talebelerine hitap eden bir anlatım var burada. Çünkü değişmezlik döngüsü içinde kaldığımızda her gün her şey aynı, işte bir takım işler, işsizlikler, aile içerisindeki sorunlar, ülke içindeki sorunlar, dünya içindeki sorunlar, bu döngü içerisinde insan kendisini yetersiz görebiliyor. Ama tabii ki daha dar alana bakarak, diğer tarafta yaratan muhteşemliğini gördüğünde de, yani daha geniş alana baktığında da yine yetersizlik hissi söz konusu. Tabii ki yetersizlik hissi onu olunca, özellikle başaramama olduğu zaman, balık tutamama gibi bir kavram yaşamımıza girdiğinde bu kez inanç kaybı başlıyor, umutsuzluk başlıyor. Covid dönemi, Covid içinde, sonrasında iş kaybı, zamlar ve benzeri şeylerde bir inanç kaybı yaşamaya başlıyoruz. Bir ümit kaybı yaşamaya başlıyoruz. Bırakma başlıyor, karamsarlık başlıyor ve buna biz aslında içimizdeki yaşam ışığının kararması diyebiliriz. Ya da kabın boşluğu, yani içimizin muhteşem verileri görememesi artık başlamış oluyor ve bir anlamda arzu yitmesi, yani bizi götürecek, taşıyacak bir arzu üretememeye başlıyoruz. Şimdi tabii ki o zaman burada şu önemli. Bizim bu herkesin içinde bulunduğu döngüyü durdurmamız. İşte Covid döngüsü, ne olacak, yarın kaygısı, çocuklarımızın gelecekleri, ülkemizin geleceği, dünyanın geleceği. Bakın bu bir döngü.
Bu döngü belki Roma döneminde de vardı, Osmanlı döneminde de vardı, Yunanlılar döneminde de vardı, dünyanın Sümerler, Hititler, insanlık hala devam ediyor aslında. Fakat biz döngüye takılıp kaldığımıza göre o zaman burada Efendimiz Mesih İsa'nın şu söylemine dikkat etmek lazım. Simun'a, işitene, bizlere, işitenlere diyor ki teknenizi, yani dünyanızı daha derin sulara yönlendirin. Ve ilginç, yani bir anlamda öğle güneşi var artık. Yani her şeyin aydınlandığı bir an var. Gölgesizlik anında derin sulara açılın. Bu bir risk. Hele hele bir balıkçı için, yani denizi bilen biri için, denizi bilmeyen, belki de bilmediğini düşündüğü bir başka kişinin, bir mana rehberinin, bir hocanın rehberliğinde derine açılma buyruğuna uymak istemiyor. Ve dolayısıyla evet diyor, yani tutamadık, yetersiziz, olmuyor ama bu buyruğu yerine getireceğim. Yani risk alıyor burada işiten. Yani Simun risk alıyor ve derine açılıyor. Daha doğrusu burada risk almak var, denenmemişi denemek var, yeniye açılmak var. Ve tabii ki derine gidip ağ atmak. Ağ burada aynı zamanda tekne nasıl dünya ise ağ da yaşam fonksiyonlarımız. Yani yaşam fonksiyonlarımızı aktive etmek. Örneğin bir telefon, bir telefon daha, bir görüşme, bir görüşme daha, iş bulamıyorum, yapamıyorum, edemiyorum. Ama yaşam fonksiyonları bininci kez de olsa devam etmek. Çünkü henüz yaşıyoruz. Henüz bir takım şeyler bitmemiş vaziyette. Ve balık avlamaya gidiyoruz. Yuhanna da dediği gibi aslında sağ tarafa atın ağınızı diyor İsa Mesih. Sağ, özellikle mecaz anlatımda, mistik anlatımda merhametin, yani kaosun ıslah edildiği tarafa atın. Kaoslarınızı ıslah edecek şekilde arayın. Neye atıyoruz? Balığa atıyoruz. Neyi atıyoruz? Ağımızı atıyoruz. Ağ ne? Yaşam fonksiyonları. Balık ne? Arzular. Arzularımızı yeni hayat fonksiyonlarımızla yakalamamız gerektiği bize aslında söyleniyor. Tabii ki burada bütün bu verilere iç kabımız hazır olmalı. Çünkü biz de Simun gibi diyebiliriz. Biz attık, bütün gece geçirdik karanlıkta. Yani olmadı. Bir anlamda bunun karşılığında yeniyi denediklerinde, derine açıldıklarında, ağlarını bir kez daha ikinci şans vererek attıklarında teknenin çok fazla dolduğunu anlatıyor kelam.
Ve bu dolmada teknenin su aldığını görüyoruz. Yani batma eğilimi. Nedir bu batma eğilimi? Aslında bizim eski dünyamız yeniyi kaldıracak güçte olmalı. Yani şu da var, yeni geldiği zaman evet eskisi su alabilir. Eskisi su alabilir. Zaten burada dikkat ederseniz ilginç bir şey var. Bu balık avından sonra Luka'da denilen ifade tekneyi sahile bıraktılar ve artık balık değil insan avlamaya. Yani burada artık hayvan seviyesinde değil, yani sadece bir anlamda veriyi kendini, egoizmini besleme seviyesinde değil, insan olma seviyesinde insanı kamili yakalama seviyesine geçtiler. Bu çok enteresan bir durum aslında. O zaman dostlar, eski tekne ancak derine açılma, yeniyi denemekle belki vadesini dolduruyor. O zaman Covid dönemi, bundan sonraki gelecek veyahut da bizim şu andaki zorlu durumlarımız, bunlar burada çok güzel bir şekilde bizim nasıl bir yol izleyeceğimizin anlatılmasıyla açıklanıyor aslında. Evet, teknemiz eskidi. Evet, belki bir takım şeyleri yakalayamadık, arzuları edinemedik. Gece karanlıkta bekledik, bekledik, olmadı. Ama İsa Mesih, Efendimiz Mesih İsa bize diyor ki, şimdi ikinci şans zamanı, riski alın, denenmemişi deneyin, açığa, daha açığa. Burada risk var tabii. Evet, ama ağlarınızı atın. Yani siz elinizden geleni yapın, yaşam fonksiyonlarınızı atın ve bakın tekne nasıl bereketlerle dolacak. Korkmayın, eğer tekne su alıyorsa nasıl olsa sahile geldiğinizde artık dünyanız değişmiş olacak. O zaman dostlar, derin sular konusu bize çok yeni ufuklar açıyor. Yeni de ilerlemeyi gösteriyor. Öncelikle Mesih İsa'nın o bizi yaratana götüren muhteşem yol, gerçek yaşam olduğunu yüreğimize edinmemiz gerekiyor. Bu muhteşem ışıma ve rehberle Adem seviyesindeki varlığımızı Mesih seviyesinde, yani alma seviyesindeki varlığımızı verme seviyesine dönüştürüp değiştirebiliriz. Ruhun rehberliğinde ve Mesih'in önderliğinde. Ondan sonra evet, risk almamız gerekiyor her şeye rağmen. Ama iyi olanda, güzel olanda durmak kaydıyla ve sonra kabımızı genişletmemiz, yeniyi denememiz ve yaşam fonksiyonlarımızla, yani kendi elimizden geldiğini sonuna kadar yapmamızla Balık, yani yepyeni arzular tutmalıyız. Ve böylelikle yeni için eskiyi, yani elimizdeki tekneyi, yani o güne kadar döngümüzün sebebi olan tekneyi bırakıp yepyeni bir spiral döngüye, dairesel döngüye değil de spiral döngüye hareket etmeli ve o döngüde Yaratanla Mesih'inde ve ruhunda buluşmalıyız. Esenlik içinde kalın.